Ölülerin üstüne attıracağım anasını satayım. Oh. Yap baba yap. Yap. Oh. Attır attır duvarları her yere. Sıvasını biz yapalım buranın anasını satayım ya. <laughs> Çıldırıyorum, yap baba sıvasını yap. Bu duvarları sıva sıva, aferin çocuğuma. Seni eleman olarak alacağım yanıma ya. Biz arıyoruz. Aa, selamın aleyküm dayı. Dayı sırtındaki ne? Ağzına sıçarım senin. Sıçarım ağzına, kaçan. Yakalayamaz ki. Ne oldu? Feleği şaştı Keko'ya bak nasıl hook basıyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Önce bir komutçuyu vurayım dedim. SV yeni başladı. Hemen o arada çaktırmadan bir fragımızı alıyoruz. Bugün sizlerle Counter Strike oynuyoruz arkadaşlar. Jailbreak oynayacağız her zaman gibi zaten. Ve bu arada 30 Ağustos Zafer Bayramınızı hepinizin kutlarım. Oyunda oturmadığı için rahatlıkla isyan atabiliyoruz. Silahımın aleyküm kardeşim, kolay gelsin. Easy. Easy isyanlar. JB'leri sonra nasıl kasıyorsun diyorlar Natron. Al sana böyle JB kasılıyor baba. Ben daha ne yapayım? Dur beni bekle. Aa, kaçamadık. Arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp video like atarsanız çok mutlu olurum. İsyanlar başlıyor. İyi seyirler. <laughs> Görüyor musunuz? Alo şunlara bak. Etrafa beyaz beyaz bir şeyler attırıyorlar. Acaba ne olabilir? Ne kadar imanlı ve düzgün şeyler. Tövbe estağfurullah ya. Servolara bunları da eklemişler var ya. Çıldırıyorum ya. <laughs> Kapı açıldı, biz de elimize yanlışlıkla testere yerine bu silah aldık. 4'e basınca testere değil de bu silah geliyormuş. Allah kahretsin ki Natrono şansı artı 9. Kaç hocam kaç. Şimdi Scout'a gideceğiz. Bu sefer bir değişiklik yapalım. Bu arada ölülerin üstüne attırmak güzel bir fikir. Zaten eskiden de vardı sanırım ama uzun zamandır görmüyordum. Artı 9 bir Natrono taktiği göreceksiniz. Hazır mısınız? Bak. Bunu her yerde göremezsiniz hocam. Kısa yoldan KZ'yi bitirme yolları. Evet. Aa, havada vurdu. Ya abi sen beni nasıl havada vurursun? Alo, menüye alışamadım. Bomba alamıyorum. Ölün ulan. Öl. Hiç kimse ölmedi. Evet, cool bir hareket yapamadım ama birinin canı gitti. Tekrar. Hadi 3 2 1. Aa, yeter ama çok sinirlenmedim çünkü öldüremiyorum.
Tamam beyler. Bu hemen.
Bir saniye. Kokularını alacağım birazdan. Hepsini ben tek başıma temizleyeceğim. İntikam alma vakti. Sen beni havada vurursun ha. O öldü hocam. Diğerini de hemen kafasına zıplıyorsunuz. 600 olduk.
Oğlum ne yaptın ya?
Allahu Ekber. Aa, İbne ya. Ya al işte ya. Artı 9 komutçu itemleri. Gördüğünüz gibi Natrona nasıl çıldırmasın? Ha? Sen ne demek kaçarsın lan ha? <laughs> Easy hocam yani isyanlar temiz ve rahat gelişiyor. Çok güzel ya. Dur dur dur, beraber beraber adamsın. Şimdi palayı çek. Testere bombayı çek. Hazır ol.
Bu da alacağım.
Saldırın. Bu da alacağım demedin. Alamazsın. Oba saldır baba, saldır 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 saldır. Natrono'dan itemleri görüyorsunuz şu anda, bekleyin. Hop 3 2 1.
50 vurdu ya. Ya şaka mısın?
Alacağım.
Oyun dünyanın en karışık sistemiyle ilerliyor şu anda. <laughs> Komutçuya baksana, katliam yarattı. Elim ayağım titriyor şu anda. Hayır hayır, ben öldüreyim, durun. Oh, teşekkür ederim. Ben öldürdüm, sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Ulan combo yaptık anasını. Komutçu yetişemiyor biliyor musunuz şu an? Elim titriyor lan. Çok tuhaf. Hayır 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 hayır, vuramazsın vuramazsın. Keko. Aa, vuramaz lan, ciddi ciddi. Hook bas, bak bak, köpek gibi hook basıyor.
Koruma alacağım diyorum, adam bana
Al baba al, ne yapayım? Ananı avradını, nasıl o headshot nasıl? Kendimde hissettim.
Tamam.
Full bal aldı ha. %1 milyon bal. Natrona'dan intikamlar. Hazır mıyız hocam? Allahu Akbar. Sen hook basarak kaçamazsın baba. Şimdi diğer koruma. Oo, koruma güzel. Sağlam koruma ama Natrona. Oha. O orada mıymış? Ben malım, ben körüm. Korumayı kimse görmüyor. Şaka gibi, bir dakika. Aa, çok avanak gibi oynadım ben ya. Koruma ortalığı katletti şu anda ve bizim Keko da öldü. Koruma efsane oynuyor. Maşallah, nazar değmesin korumaya. Alkışlıyoruz hep birlikte. Ben biraz malca oynadım, suç da bende. Bu adamı tokatlayacağım, karım yapacağım. Kaçağı tutun. Tuttum kaçağı. Yürüyün beyler. Yürüyün. Yürüyün. Yürü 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 yürü. Başlıyorum ulan. Ulan bu good aldı. Çok saçma bir oyun oynattı ha. Natrona'ya artistlik yaptın ha sen. Sen ha Natrona'ya artistlik yaptın. Bir dakika, şaka, çok da gaza gelmeyeyim. Elimde testere sayılıyor bu. Ha? Ne oldu? Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Ha? Başka var mı? Ha? Siz de mi taşıyorsunuz bana? Ha? Ne oldu? Ha? Kulağına bıçağı dayadım mı baba? Hepsi susar. Hepsi sessiz kalır. Birini ben öldüremedim. Orada o beleşe kondu biri ama diğerini ben öldürdüm. Bak şimdi kan bağışlayacağım, kill çekeceğim. Beleş easy jibi.
Buraya gir.
48-50 bilmem jibi olacak. Bu sefer fakirim. Silah odasına falan da gidemeyeceğim. Mecburen kaçacağım. Scout veya MP5 alacağım. Görüşürüz hocam. Nasılsın? Orada havalar iyi mi?
Ya.
Hemen gidelim bir Scout'umuzu almaya çalışalım. Tokat'ı koyacağım buradan. İzleyin şimdi.
Ya geç hadi.
Taktiği göstereyim mi? Daha demin göstermek istediğim buydu bak. Buradan silah odasına gitme taktiği bak. Oba. Ne silah odası pardon. KZ'yi bitirme. Bitirdim baba. Şu an hem KZ'yi bitirmiş sayılıyorum. Hem Scout'um var. Vay anam vay. Benden güzeli Diyarbakırlı Şehmuz abi. <laughs> Bir dakika, gelmesi gerekiyor. Şu an bekliyorum onu. Geldiği an tokatı koyacağım. Al işte. Bok var da isyan yedi. Sıçtık. Saldırın Natron'a. Yapacak bir şey yok da. Nerede bu adam? Nasıl vurdu onu? Bir dakika. Oğlum çok korumalar çok feci yerlere geçiyor ya.
Alnını çevir.
Allah'ım bir şey oldu. Kaç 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 kaç. Ben yapmadım, ben yapmadım. Durun ya. Durun dur dur dur. Hemen bitireceğim, dur. Revledi kendini, dur. Beni vurma vurma beni vurma vurma vurma. Ağzına sıçtı mı çocuğu? Gibi saldıracağım üstüne be. Yeter lan. Yeter lan. Anasını avradını satayım. Adam kafasına göre revlettiriyor kendini. İsyanı bastırtıyor lan.
Ne olacak?
Yeter lan. Aa, yeter lan. Gel lan. Allahu akbar.
Lan lan.
Anasını.
Vaza.
Ulan Battal Gazi'nin oğlu Jackie Chan gibi adamın üstüne saldıracağım ulan. Yeter lan, anasını avradını satayım, sıçıyorlar ağzıma, çıldırtıyorlar beni ya. Ya siz kimsiniz ya? Ne salak salak hareketler onlar ya. Ha? Bir saattir çıldırttı beni koruma ya. Vuramadım bilmem. Revlede komutçuyu revlede isyan varken falan. Çıldırıyorum, gel buraya sen de gel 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 gel. Mermi bitti ya. Ya. Yeter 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 yeter. Anasını avradını yeter ya. Beni de bekle. Dur sana niye tek kaçıyorsun?
Bana hakkını vermiş.
Ya Allah.
Koruma.
<laughs> Çıldırıyorum ya. Ya arkadaş bak Good aldı kesin. Ha, tamam ne güzel. Süper. Na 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 na. İki ekmek aldım. Allah'ım koruma kafasına göre komutçuyu revler. Komutçu kil çeker. Lahmacun yer. Kafasına patates fırlatırım ya. Ya termosla döverim ben bu komutçuyu ya. Allah kahretsin, bak vuracak beni şimdi. Vuracak. Evet vurursun vurursun vurursun. Aa, evet süpersin komutçu.
16 gibi.
Alkışlıyorum seni.
26.
Çıldırmakla uğurluyorum. Küllerin üstüne attıracağım anasını satayım. Oh. Yap baba yap. Yap. Oh. Attır attır duvarları her yere. Sıvasını biz yapalım buranın anasını satayım ya. <laughs> Çıldırıyorum, yap baba sıvasını yap. Bu duvarları sıva sıva, aferin çocuğuma. Seni eleman olarak alacağım yanıma ya. Allah kahretsin ya, çıldırıyorum. Bak drag da verdi ya. Çatışma oynattırıyor. Drag verdi ya. Koruma çok, komutçu çok çakal komutçular var ya. Adam ne diyor biliyor musun? Revliyor ya. Diyor koruma revledi beni, ben kill çekmem. Çok zekice baba, nice. Nice. Dur zoom gitsin bari. Dur dur bir çakal daha var, dur. Ben alayım bari ha. Oba tamam gitti, oh be. Oh. Şimdi çatışma oynattırıyor arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi. Kulağına gömeceğim baba. Bunun kafasına balyozla vuracağım. Nerede bu? Ulan havada hook basarak koşuyor. Beni vuramazsınız diye mutlu oluyor ya. Ya ben niye mutlu olamıyorum ya? Ya. Aa, dur gideceğim, onun yanına gideceğim bir dakika. O şeydeydi bir dakika.
Şimdi ben
Çatışmadaydı. Neyse ben direkt çatışmaya gidiyorum ya. Keko gibi gir anasını satayım. Girişin ulan.
yapmam lazım.
Saldırın ulan. Nerede? Gene hook basarak kaçtı değil mi gençler? Adamlar havalara bakıyor. Ya komutçu.
Tamam aldım.
Komutçu eğlenmesine bakıyor. Bizi eğlendirmiyor ya. Gel buraya lan. Neredesin ya? Allah Allah. Al işte gidip AFK mı vuruyor? Ne yapıyor bu Keko? NartonAbi var lan serverda. Oha oha katliam yaptı baba bu adam. Ben gidiyorum. Çatıya çıktık. Şu anda aramaktayız. Herkesi öldürdü, biz arıyoruz. Aa, selamın aleyküm dayı. Dayı sırtındaki ne? Ağzına sıçarım senin. Sıçarım ağzına, kaçın. Yakalayamaz ki. Ne oldu? Feleği şaştı Keko'ya bak nasıl hook basıyor. <laughs> <laughs> Adamın var ya, biz feleğini şaşırtırız birader. Gel. Gel, kaçacağım şimdi. Ateş et çık kaç. Ateş et çık kaç. Aba. Ya çıldırıyorum ya, kurallara uymuyor. Deli gibi hook basıyor. Çatışma oynuyoruz birader. Senin hook basman mantığa aykırı ya. Şimdi senin kafana teflon tavayla vuracağım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Çık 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 çık. Kaçtım. Oh yeah. Aa, sıkıştı bu adam. Bu adam öldü artık. Hadi. Ne oldu baba? Al işte. Gerçek bir adalet. Ye ye ye. Oba. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Öyle artık. Kaç K HP almış hayvan. Oba. İşte bu ya. Oh be. Oh. Ya cidden oh ya. Arkadaş komutçu 100 KP almış. Üstüne hook basıyor. Aradığım erkek. Kaç Natron'a bir kere de kaç artık ya. Kaç ya, gözünü seveyim ya. <laughs> Rıza baba adam psikopat çıktı. Hemen malzemeyi depoluyorsunuz arkadaşlar. Art 9 FF taktikleri. Bir yandan da bombayı alıyorsun. FF açılırken o arada bomba atacağız. Bunu genellikle yapmaya çalışın. Birinin üstüne de attırıyor. Biz burada adam öldürmeye çalışıyoruz. Bu da sağa sola fışkırtıyor ya. Allah Allah. İnsanlar deliye muhtaç. Biz de Allahu Akbar. Monkey'e bak. Maymuncuğuma bak benim. Baba vur. Oba al işte, testere almayı unuttuk. Tekrar. Oba yeter yeter. Herkes silah almış. Öldür hocam. Silah alanı öldür. O silahı bana ver. Bana verir misin? Bırak beni. Aha aldım. Hadi lütfen. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Gel bakalım babacığım. Merhaba. <laughs> Adamlara işkence itemleri. Ne oldu? <laughs> HP bir boka yaramadı değil mi? Dur dur dur. Gel kapışalım. Gel. Gel. Müslüm Gürses'in çocuğu. Ne oldu ha? Sen de gel. Hocam kim vuruyor? Gel. Kim alırsa. Oba. Ya baba alacak tabii ki ya. Siz kimsiniz ya? Ha? <laughs> Oh be. Son eli de böyle cool bir şekilde bitirdik ya, istediğim bir şekilde. Sana da bir headshot atayım. Po. Ya al işte, grapla tutuyor. Gerçek bir Müslüman. Allah kahretsin. Çıldırıyorum. Bir de Red Bull almış. Oba. Ananı avradını. Jesus Christ man. Tek attım. Are you serious? Oha. Evet arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırmam gerekiyor. Artık map değişiyor. Başka bir menü var mı? Bakayım, bir de şunu yapmak istiyorum. Bir dakika. Özel isyan menü, küçük kıyamet. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Deprem oluyor! <laughs> Evet arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Öptüm hepinizi.